Merhabalar. E, tavşan anahtarlığımıza öncelikle şöyle kollarını örmekle başlıyoruz. Ben e, nasıl ördüğümü göstereceğim. Şimdi sayılarını da vereceğim. Açıklama kısmına sayılarını tekrar yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. İlk önce sihirli halka içerisine dört tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıradaki sık iğnelerimizi oldukça gevşek yapmanızda fayda var. Çünkü batması zor oluyor. üç dört tane sık iğne yaptık. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Burada en baştaki ilmeğimize biraz zor oluyor batmak. Şöyle sihirli halkamızı kapattık. Her sıraya, her ilmeğe çift batıyoruz. Yani şu anda dört sık iğnemiz vardı. Toplam sekiz sık iğne olacak. Evet, toplam sekiz sık iğnemiz oldu. Bu sekiz sık iğnemizi iki sıra daha düz bir şekilde örüyoruz. Benim gibi sayarak da örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Böyle sıra sonuna kadar sekize kadar sayıyoruz. Bir sıra daha aynı şekilde örüp geliyorum. Evet, iki sıra daha ördüm. Bu sıramızda iki tek bir azalt yapıyoruz. iki sık iğneye batıyoruz. bir, iki, bir tane azaltıyoruz. Zaten bu işlemi iki sefer yapıyoruz. Evet, burada toplamda altı sık iğnemiz kaldı. altı sık iğnemizi üç sıra düz şekilde örüyoruz. Son olarak ilmek kaydırmayı yaparak ipimizi